Merhaba.
Hoş geldiniz Sinan Bey.
Hoş bulduk. Ne var ne yok şeyde? Kim var?
Ferit Bey kurulda toplantıda. Siz geç kalmışsınız.
Kurulla toplantıda mı? Toplantı nereden çıktı ya?
Acilen çağırdı herkesi. Haberiniz yok muydu sizin?
Ee, değil mi? Aklımdan çıkmış benim. Ben bir yetişeyim o zaman onlara. Toplantı.
Finansal performansın objektif analizi için bağımsız bir kurula ihtiyaç duyuyoruz Ferit Bey.
Anladım, teşekkür ederim.
Kurul toplantısı. Güzel, güzel. Biz neciyiz bu şirkette? He? Benim niye haberim yok bu toplantıdan?
Hanımlar, beyler, toplantıya ara veriyorum. Yarın devam ederiz. Teşekkür ederim.
Hayırdır Ferit? Gelir gelmez beni mi ekart edeceksin?
Siz annemle bana işlerin başına geç demediniz mi? Ben de işlerin başına geçtim. Dediğinizi yapıyorum işte.
Biz sana gel patronluk tasla demedik. Gel dedik, yardımcı ol dedik. Benim bu toplantıdan niye haberim yok?
Al bak bakalım niye yoksun. Al incele. Siz anaoğul konak peşinde koşarken şirketlerimiz batıyor. Ya başıboşluktan ya çok başlılıktan.
E ne yapacağız peki oğlum? Paspas mı yapacağız biz burada?
Bak birinin hesap sorması lazım. Birinin başa geçip bu işleri yönetmesi lazım.
O zaman hep beraber hesap soracağız Ferit.
Abi, seninle tartışmak niyetinde değilim. Tamam mı? Kavga etmek istemiyorum. Patronluk taslamayı hiç istemiyorum. Hiç öyle bir gayem yok. Bak tedarikçi firmayla anlaşamamışız, yollarımızı ayırmışız. Var mı haberin? Yok. Ya fabrikada iş bilen, yılların emekçisi üç tane en sağlam ustamızı işten çıkartmışız. Yerine iş bilmeyen adamları koymuşuz. Bundan haberin var mı? Yok. Amcamla ayrıldıktan sonra nakliye işlerini taşeron bir firmaya vermişiz. Maliyetlerimiz iki kat artmış. Var mı haberin? Yok. Ruhun bile duymamıştır senin. Yaman her şeyi ele geçirmiş, holdingi yönetiyor. Sen de kendini holding yönetiyor zannediyorsun. Abi, herkesin iki güzel lafına kanıp kandırılıyorsun. Böyle iş yapılmaz. Kusura bakma ama böyle iş yapılmaz.
Peki oğlum.
Of be abi.
Kalp Yarası A T V'de.